Evet arkadaşlar, ben Kadıköy Meydanı'na doğru gidiyorum. Bakın burası Haydarpaşa. İşte Kadıköy Haydarpaşa şeyi istasyonu tren. Bakın burada da tarihi eserler bulundu. Epeydir böyle çalışmalar devam ediyor. Bazen böyle yürüyorum, görüyorum. Bayağı epeydir yani. Neredeyse 2-3 senedir var burada. Arkadaşlar eskiden biliyorsunuz Kadıköy'ün adı Körler Şehri'ymiş. Herhalde burada da orayla ilgili bir yerleşim birimi bulunmuş. Şu anda burayı bir açık hava müzesi haline getirilecekmiş. Şimdi burada talebeler gidiyor. Çocuklara sordum. Onlar da evet abla dediler, öyle olacak. Açık hava müzesi olacakmış. Valla zevkle de gelir şey yaparım. İzlerim yani. Nasıl diyeyim, ziyaret ederim. Bakın şöyle. Kadıköy sevenler. Hemen şeyin altı. Tren istasyonunun altı. Haydarpaşa Garı. Ay çocukluğum bu garda geçti. Aa! <laughs> Ay çok severim onu. Orası da şimdi tadilat içinde biliyorsunuz. Bittiğinde gidip gezeceğim. Herhalde orası da otel mi olacak deniyor. Müze mi olacak? Bakın yerleşim birimi, evlerin, odaların şekli, şemali. Umarım görüyorsunuzdur kızlar. Şöyle gösteriyorum. Tarih sevenler. Vallahi ben çok severim eski tarihi, bayılırım. Yani burada iki senedir neredeyse çalışma var. Hani buradaki talebelere sordum. Çocukların da okul şeyiymiş. Hani okul kapanmış. Biliyorlar tabii buranın çocukları olduğu için. Bakın şöyle. O iki çocuk öyle dedi. Abla dedi burası dedi açık hava müzesi olacak. Evet, Kadıköy eski adıyla işte Konstantin'den önce yani ilk yani yerleşim birimlerinden bir yer burası. O zamanki adı Körler Şehri ve bu işte yerleşim birimi, bu sokak, mahalle mi artık nedir bulunmuş, burayı müzeye çevirecekler. Göbekli Tepe gibi düşünün kızlar. Göbekli Tepe'de nasıl Urfa'da tarlanın ortasında Göbekli Tepe diye bir tarihi, hatta dünyanın ilk kuruluşunun oradan olduğu artık söyleniyor. Ora gibi düşünün yani. Orası gibi burası da açık hava müzesi olacakmış arkadaşlar. Çok güzel, bayıldım. Ay ben böyle tarihi çok seviyorum ya. Ah burada ne anılar, ne yaşanmışlıklar, neler neler olmuştur. Kocaman bir mahalle gibi bir yer burası. Harika. Neyse kızlar, kapatayım.
Şöyle. Şu telin tam görmek isteyenlere. Sabırsızlıkla bekliyorum <laughs> müze olmasını. Çocuklar öyle dedi. Abla dedi açık hava müzesi olacakmış. Ama rahat 2-3 senedir bu çalışma devam ediyor kızlar. Arkeologlar çalışıyor tabii ki de. Bakın çok değişik. Şurada mesela bakın kapları pazar şey bak taşları ayrı ayrı koymuşlar. Herhalde onların da bir anlamı var, tarihi var. Taşları bile değişik değişik koyuyorlar. Go. Ay okusaydım ben alkol. Kızlar oraya yazın. <laughs> Olmayı çok isterdim. Gerçekten tarih hastasıyım. Bayılıyorum tarihe. Arkeolog mu? Arkeolog. Arkeolog. <laughs> Olmayı çok ister idim. Okusa idim. Okumasam da önemli değil, hala seviyorum. Vallahi bayılıyorum. Böyle işte önceden yaşanmış şehirleri bulmayı ben de çok isterdim gerçekten. Okusaydım herhalde ilk işim aynen tarihle ilgilenmek olurdu. Ah yavrum çocuğum, güzel çocuğum. Bu da Murathan gibi saçlı başlı. Ah çocuğum, o saçların birazını ablana gönder. Go. <laughs> Ay şimdi dikkat ediyorum, erkekler var ya kadınlardan daha çok uzatıyor saçlarını. Vallahi arkadan topuz yapıyorlar. Arkadan birleş at kuyruğu yapıyorlar. Vallahi ah diyorum ne maşallah. Kadınlardan saçları erkeklerin daha gür var vallahi. Özellikle de gençler yapıyor. Çok güzel oluyor. Bakın şöyle. Ta ötede de işte Haydarpaşa Garı. Haydarpaşa istasyonu, gar istasyonu. Ay ben küçüktüm, buraya gelirdik. Buradan Kartal'a Rahmanlara giderdik. Dayım oturuyordu orada. Gerçi şimdi daha oranın ötesinde oturuyor. Dayıma giderdik. Küçüklüğümüz hep bu <laughs> tren istasyonunda geçti ya. Vallahi güzel. Şöyle telin arasından yapıyorum ki tel gelmesin. Bakın şöyle. Aa bak Haydarpaşa orada da türbesi var kızlar bak. Çok önceden, yıllar önce yine bir sete gelmiştik. Buraya işte bu Haydarpaşa istasyonunda çekime gelmiştim. O zaman hiç unutmuyorum, bayan arkadaşlarımla Haydarpaşa işte türbesi. Bakın şöyle bak, büyük bir ağaç var mı ya kızlar? Bakın. Bakın görebilir. Heh. Bak o büyük ağacın altında türbe. Ama şimdi izin verirler mi bilmiyorum. O zaman tabii filmden dolayı içerideydik. Tam orada yatıyor yani Haydarpaşa.
Haydarpaşa. Daha yanında ünvanı var mı bilmiyorum. Ama bak buradan ben görebiliyorum mezarlığını. Yeşil böyle kafes içinde türbe. Haydarpaşa. Ne yazıyor? Daha gerisi var mı isminin bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi çok zaman geçmiş. 8 sene geçmiş neredeyse. Hatta 8'den de fazla. Hani mezar taşında ne yazıyor? Onu bilmiyorum. Bakın şimdi daha bir yakına geldim. Bakayım görebiliyor mu? Heh. Bakın gördünüz mü? Kulübe var. Kulübe baba orada kafes. Hani türbe yani. Üstü yeşil şeyle kapalı. Kafes halinde. İşte orası Haydarpaşa. Yerine ne yazıyor bilmiyorum. Unuttum yani. Şu anda da izin verirler mi bilmiyorum. Herhalde vermezler. Çünkü burada çalışma olduğu için sanmıyorum. Vermezler. Oldu arkadaşlar. Ben sizleri öpüyorum. Kızlar selam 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 selam. Vallahi ne yaptım? <laughs> Şeyde burada ne kadar yakın ha. Haydarpaşa şeyi istasyonu. Garı. Vallahi ben çok acıktım. Balığın kokusunu da alınca hemen balık aldım. Şimdi bu limon suyundan da sıkacağım. Sağlıklı bilmiyorlar da. Valla şalgam aldım.
Var var. Buyurun hesaplar buraya. Ben biliyorum işte.
Bu şalgam acılı mı acısız mı?
Acılı.
Tamam sağ ol. Şalgam içeceğim. Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Şalgamından içek mi? Heye kardeş kalk gidek.
10 lira yok mu?
Bismillah.
10 lira yok muydu abla? 10 lira ver tamam.
Bir güzel kokmuştur, bir güzel kokmuştur, bir güzel kokmuştur. Şalgamı seviyorum. Güzel oluyor.
10 lira daha alayım.
Soğanlar ağzımdan çıkıyor o.
Geliyorum hanımefendi, oturun, geliyorum, oturun. Tamam.
Evde balık yapayım dedim. Öyle düşünüyordum.
Murat Han yemiyor. Niye ayırdın diyor, kızıyor. Murat'ın balıklı çayı ilgisi yok. Küçükken de öyleydi. Ben tek olunca da olmuyor. Bir kişi için balık mı yapayım? Bazen alıyorum, büyük kıza gidiyorum. Damat falan torun kız yiyoruz. Şimdi çok yorgunum valla. Dedim ben bir balık alayım en iyisi. Mis gibi de koktu o.
Kenar bir tamam mıydı?
Kızlar bugün hava serin ha.
Kaşar dolması.
Kaşar yani olursa olur.
Bir cheeseburger sade. Cheeseburger. Bir orta bir şekerli.
İçecek var mıydı?
Bunu böyle kılçıklı yiyoruz değil mi? Doyuruyor musun?
Yok, normalde hepsi alınıyor. Çok nadiren bazılarında.
Ha, bunda var mı?
Vallahi onu bilmem. Normalde hepsinde yoktur yani. Binde bir tanesinde çıkar.
Gel.
Abi oraya geç. Acaba dibine geç. Sana bir şey var mı?
İçecek yok değil mi? 320.
He?
320.
Kızlar inşallah kılçık gelmez valla. Açıp bakmadım da. Şimdilik böyle güzel yiyorum da. Çok soğan. Midemi yakar valla. Aşırı soğan dokunuyor.
Vardı Bilal onlar.
Evet.
Deniz 2. Deniz 2 vardı.
Sade.
Bugün hava kapalı. Pazartesine işte ultrason aldım. Bakalım. O gün çok kötü olduğum için gidemedim. Ay yandım la.
Bilal bunlar nereye Bilal? Hesap mı ödeyeceğiz? Hadi hesap al Mehmet Bey. Buyur abi. İki balık değil mi abi? Ben iki tane de içeyim. Aynen. Dedim hani iş gününe şeyine bak. Ben şimdi biraz sakinleşiyor. Tamam. Gel abi. Şey yapmıyor musun?
Ha, hiç kılçık çıkmadı. Demek ki kılçıksız tarafından verdiler. İyi oldu vallahi, uğraşmadım. <laughs>
Hangisinden?
Buraya. Buraya burası.
Ulan normalde iştahım yok.
Yeter.
Yerken zoraki yerim.
Bir tane bir kola mı?
Balın kokusundan herhalde çok iştahla yedim valla. Kolay kolay yemiyorum böyle. Eskiden çok güzel yerdim. Şimdi yemiyorum ben.
Biraz kenar tamam mı?
Belli bir yaştan sonra sanki iştahım gitti kızlar.
Kenar bir.
Valla. İnşallah onu da bitirem. Oy çok acı. Boğazım yanıyor. Boğazım yanıyor. İşte buradan böyle inerek, yanarak iniyor şuradan.
Orada almıyor. Burada
Hava yağacak gibi ya. Yağmadan eve gitmem lazım.
Buyurun.
Boğazım yanıyor. O yandım. Ya Rabbi şükür elhamdülillah. Verdiğin nimete çok şükür ya Rabbim. Ay çok yorgunum var ya. Gece gündüz uyuyamadık. Ahmet Aras. Ahmet Aras bizi uyutmadı. Önceden lider diyordum değil mi? Şimdi de Ahmet Aras. Oy ağzını yesin böyle beni dinliyor. Buraya gelmeden önce kızımı aradım Gözde'yim. Anne diyor sesimi dışarı vermiş. Şimdi diyor böyle seni duydu ya diyor. Oradayken de öyleydi. Böyle dinliyor, yukarı bakıyor, böyle sağa sola bakıyor.
Üç yarım tavuk, bir tane balık.
Sağa sola bakıyor. Gözleriyle böyle beni takip ediyor.
Tamam gel gel.
Ondan sonra <laughs> şimdi diyor ki Şule, Tuğçe, aman Gözde.
Üç tavuk, bir balık.
Ay bu çocukları var ya kahveli yapmak ne kadar kötü be.
Bir balık.
Ona Gözde diyorum, buna Tuğçe diyorum, buna Şule diyorum. Ondan sonra diyor ki <coughs> Gözdem, anne diyor seni duydu ya sesini diyor dışarı verdim, kulağına almadım. Ondan sonra o anda besliyordu bebişi.
Böyle gözleriyle bakıyormuş etrafa, sağa sola. Oradayken de öyle kucağıma alıyordum. Beni dinliyor böyle. Bir o yana bakıyor, bir bu yana bakıyor. Ay çok tatlı. Uy ben onu verene kurban eylerim, hayran olurum, kurban olurum. Oldu arkadaşlar, bunu ek yapar mıyım bilmiyorum da. Şimdilik o Kadıköy şeyinden sonra bunu ekleyeceğim. Gerisi belki biraz daha ek yaparım. Kaç dakika? Aa, 12 dakika olmuş. Aa, bu kadar oldu mu? Ben bu kadar uzun mu yiyorum bu? Neyse kızlar, ek yapmam sanırım. Az önce bir Kadıköy şeyini çekmiştim, Haydarpaşa'yı. Bir de Haydarpaşa'nın da kabristanını uzaktan çektim. Çünkü girmek yasak. Daha sonra kamerayı kapadıktan sonra baktım içeri girilmiyor. Oralar kapatılmış. İnşallah görürsünüz. Bir de oradaki tarih çıkan işte böyle bir mevki yani. Orayı çektim. Onları başa koyacağım. Bunu peşine. Ben sizleri öpüyorum canlarım. Bir dahaki videolarda, canlılarda görüşmek üzere diyorum. Ben Havva Tutkun, sizlere tutkunum diyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Oo, ağzınızı yerim.
Doyamadan çekip gitti, hatıran kaldı. Sen gidince yer gök deniz, dağlar ağladı. Doyamadan çekip gitti, hatıran kaldı. Sen gidince yer gök deniz, dağlar ağladı. Canın olayım gülüm, kahrın olayım. Seni son kez görüp sonra yalan olayım. Canın olayım gülüm, kahrın olayım. Seni son kez görüp sonra yalan olayım.